Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hamsi yahni yapacağız. Çok kolay, çok da pratik, çok da lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyor. Hemen tarifime geçiyorum. Tarifimize ilk olarak soğanları doğrayarak başlıyoruz. Şöyle soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Tavamızı ocağımıza alıyoruz. İçerisine şöyle dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ve hemen soğanlarımı da üzerine ilave ediyorum. Soğanlarımızı şöyle bir dakika falan çevirelim. Soğanlarımın üzerine rendelemiş olduğum bir tane domates ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde bir dakika daha kaynatıyoruz. Şöyle bir tutam maydanozumuz var. Onu da ince ince doğruyoruz. Tavama onları da alıyorum. Hemen bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı pul biberimi ilave ediyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da karabiber ilave edip yeniden karıştırıyorum. İki tane sarımsağımı da şöyle iri parçalar halinde doğruyorum. Suda açmış olduğum bir tatlı kaşığı salçamı da ilave ediyorum. Onunla beraber de şöyle bir karıştırdıktan sonra Hamsisini ilave edeceğim. Ben benim burada beş yüz gram hamsim var. Bu şekilde temizledim. E, kılçıklarını çıkardım. Ve şöyle güzelce tavama alıyorum. Şöyle hamsilerimizi ezmeden karıştıralım. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Yemeğimizi kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yemeğimiz on dakikada pişti. Şimdi ocağımı kapatıp biraz dinlendireceğim. Yemeğimiz dinlendi, servise hazır. Şöyle ekmeğimle de lokma yapıp denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.